Milli Park Hasanboğuldu bir aşk hikayesini anlatır. Pınarbaşı huzuru, Ayvalık Çamlık'ta en güzel sahil keyfini yaşarken, Kaz Dağı talim alanında nefes alabilmenin lüksünü hissedersiniz. Ayvalık Sarımsaklı Park Orman Otel'de evinizin konforu sizi bekler bütün bir yıl.
Ve siz bu güzellikleri yaşarken Mutlu Grup daha iyisini düşünür. Sizin için size özel.
Değerli basın mensupları,
Aksakal beldesinde çiftçilik yapan CHP Balıkesir İl Genel Meclisi üyesi İsmet Koçyiğit ve Bandırma'ya bağlı Altıköy'den çiftçiler ayçiçeği tarlasında basın açıklaması yaptı.
burada toplanma nedenimiz bizler ekmek parasını topraktan kazanıp ekmeğin üzerine katık yapan insanlarız.
2012 yılında Balıkesir ilinde 150 bin dönüm alanda 3200 çiftçinin ayçiçeği ektiğini, 51 bin ton rekolte olduğunu söyleyen İsmet Koçyiğit, 2012 yılında 80 kuruştan başlayan alım fiyatının en son 1 lira 10 kuruştan kapandığını belirterek ayçiçeği ithalatının durdurulmasını istedi.
Değerli arkadaşlarım, ayçiçek hasadı başlamış durumdadır. Geçen yıl 1 lira 60 kuruşa kadar üretip sattığımız ayçiçeği 80 kuruştan başlayarak şu günlerde 1 lira 10 kuruşa kadar çıkmıştır. Bizim amacımız ürünümüzün hakkını arayıp gerçek fiyatından ayçiçeği satmaktır. Çiftçi kuruluşları, birlikleri, odaları, yağ sanayicilerinin yağına, ekmeğine yağ sürmektedir. Bu açıdan burada bulunan çiftçi arkadaşlarımız çevre köylerden, her köyden iki kişi olmak üzere sembolik tüm üreticiler adına burada bulunmaktadırlar. Bildiğiniz gibi ayçiçeği ülkemiz için stratejik bir değeri olan üründür ve dışarıdan ithal edilmektedir. Bize üretin, üretin, ekin teşvik ediyorlar. Biz ekiyoruz ve ürünümüzü elimizden bedava alıyorlar. Yok pahasına alıyorlar. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır.
Ürünlerinin para etmesini istediklerini söyleyen Koçyiğit, biz emeğimizin hakkını istiyoruz dedi.
Ve ürünümüzün değerinde satılmasını talep ediyoruz. Derhal müdahale edilsin. Yağ masanın böreği olmasın ayçiçek üreticilerinin ürettiği mahsulleri.
Basın açıklamasının ardından çiftçiler ayçiçeği tarlasında çekirdek yiyerek ayçiçeği ithalatını ve fiyatları protesto etti.
Ya ben Balıkesir şeyi olarak size söyledim. 150 bin.
Buradakiler olarak saymadım Mehmetciğim. Marmara bölgesi.
Kahveye davet ediyorum. Köfteler bende.